PROTOTYPE evreninin en önemli karakterlerinden biri olmasına rağmen oyunda olup bittiye getirilen Elizabeth Greene karakterini bu videoda her şeyiyle anlatacağım. İlk olarak aile yapısından başlarsak Elizabeth'in ailesi Prototype'ın ilk çizgi roman serisinin 3. sayısında görüyoruz. 1967 yılında Elizabeth, annesi ve babası Idaho Hope'a araba ile giderken gösteriliyor. Anne ve babasının adı verilmese de babasının içinden geçirdiği konuşmalardan Elizabeth'in annesinin eski bir hippie olduğunu anlıyoruz. Önemsiz gibi gözükse de aslında karakterin hayata olan bakış açısını anlamamıza yardımcı olan önemli bir bilgi. Elizabeth'in babası ise ilk oyunda Entrika Ağı'nın 3. kısmındaki bilgilere göre devlet bu kasabaya kobay olarak kullanmak için farklı ırklardan asker ailelerini getiriyorlardı. Verilen bilgilerden yola çıkarsak Elizabeth'in babası bir asker. Muhtemelen o ya da karısı farklı bir ırktan. Verilen zaman aralığına da bakarsak Vietnam Savaşı'ndaki hizmet süresini doldurmuş. Geri döndüğünde ise savaştan dolayı ekonomik zorluk çeken halk tarafından hem dışlanmış hem de iş verilmemiş. Devletin verdiği para desteği ise o dönemdeki bir ailenin giderini karşılayamadığı için Hope kasabasına yerleşme teklifini kabul etmek zorunda kalmış. Kendisi savaş için yetiştirilmiş bir asker iken eşinin şiddet karşıtı bir hippi olması zıt hayat görüşleri yüzünden aile içi anlaşmazlıklara yol açar. Çizimdeki hayal kırıklığı ifadesini anne ve babasının arasındaki mesafeyi ve gerilimi görebilirsiniz. Elizabeth'in annesi ise daha özgürlükçü bir kafa yapısındayken evlilik, eş, çocuk gibi sorumlulukların altına girerek kendisinin istemediği bir yaşam tarzına sokmuş oldu. O zamanın toplumsal baskısı ile ne eşinden boşanabilirdi ne de iş bulup ailesine destek olabilirdi. Gerçi iş bulsa bile hippiler kapitalizm karşıtı olduğu için işi severek yapmaz, belki de bir işte çalışmayı bile kabul etmezdi. Kısaca Elizabeth Greene anlaşmazlıklar ve maddi zorluk yaşayan ailenin tek kızıdır. Elimizdeki bilgilerle fikir yürütürsek Elizabeth'in ailesine olan ilişkisini de anlayabiliriz. Baba figürünün bu hayata sana sahibim diyerek aşırı sahiplenici bir tavır takınması, askerliğini yapmış bir aile babası olduğu için otorite ve disiplin sahibi olması, kendi kişiliği ya da askerlikten dolayı içine kapanık birisi olması, az konuşması, duygularını belirtmekte zorlanması, büyük ihtimal kızına kendini ifade etmekte zorlanan baskıcı bir baba rolünde olduğunu anlıyoruz. Buna dayanarak Elizabeth'in babası ile bol bol tartıştıklarını söyleyebilirim. Elizabeth'in annesiyle olan ilişkisi de evdeki tek kadın figürünün annesi olması, babası ile zıt düştüklerinde annesiyle empati kurmanın kolaylaşması, annesinin geçmişini öğrenmesi durumunda kendisi için fedakarlık olarak değerlendirip ona hem öfkeli hem de üzgün gibi karmaşık duygular hissettiğini varsayarsak annesiyle arası iyi ve muhtemelen Elizabeth istemsizce annesinin düşünce yapısına örnek almış olabilir. Çünkü sonraki sayfalarda o da tıpkı annesi gibi hippie arkadaşlarıyla takılıyor. Gerçekler suratına vurmayacakmış gibi. Çünkü kendisi fark etmese de bu küçük kaçamaklardan hamile kalır.
Bu olayın üstünden çok bir vakit geçmeden arkadaşları ile gizli bir kısma izinsiz girdikleri için yakalanırlar ve deneyleri en önden deneyen denekler olurlar. Anne ve babası muhtemelen kayıp kızlarını bir yıl boyunca ararlar ta ki 1969'daki felakete kadar. O felaketten sadece Elizabeth ve oğlunun kurtulmuş olduğu bilgisine dayanarak anne ve babasının öldüğünü doğrulayabiliriz. Elizabeth bir yıllık işkenceden sonra 1969 felaketi sayesinde kurtulur. Bir şekilde virüs ile uyumluluk gösterip süper güçler kazanır ve bir şekilde bu güçleri kontrol etmeyi öğrenip doğumunu kendisi yapar. Randar ile karşılaşınca Randar bebeği ve Elizabeth'i devlet malı olarak el koymak ister. Elizabeth ani bir refleks ile Randar'ı kolundan ısırır. Randar ise enfekte olmamak için hemen sol kolunu keser. Büyük ihtimal bu olaydan ya da bu olaydan sonraki bir olayda Elizabeth kaçar ve 3 hafta boyunca önüne gelen her kasabayı yerle bir eder. Arkasından gelen Black Watch dümdüz olmuş bölgelerin üzerinden bir daha geçerek hastalıklı veya görgü tanığının kalmadığından emin olur. İşin sonunda Elizabeth tekrar yakalanır. 4 defa yeri değiştirilir. Bu süreçte virüs yüzünden Elizabeth'in beyninde işlev bozuklukları olur. Katatoniye girmiş gibi ne hareket eder ne de bir duygu belirtir. Tam 40 yıl boyunca böyle pasif bir yaşam sürmeye devam eder. Elizabeth 1951 doğumlu, yani Randar onu bulduğunda 18 yaşında olmuş oluyor. 18 artı 40 toplam 58. Maker Elizabeth'i New York'ta serbest bıraktığında Elizabeth tam olarak 58 yaşındaydı. O günden bugüne hiç yaşlanmamasının sebebi yine Red Light virüsünün vücudunda yaptığı değişiklikler olsa gerek. Serbest kaldığı gibi Red Light virüsünü yaymaya çalışan Elizabeth Greene oyunun sonlarına doğru RX Maker tarafından tüketilir ve oyun da bize burada bir sürü cevapsız soru bırakır. Elizabeth kimdi, bunları neden yaptı, amacı neydi gibi bir sürü soru işareti bırakıyor. Bunları cevaplamaya çalışırsak anne ve babasının zıt dünyaları arasında büyüyen Elizabeth olgun bir kişi ve özgürlükçü bir kafa yapısında olsa da enfekte olduktan sonra kişiliğinden ve fikirlerinden geriye hiçbir şey kalmaz. Çünkü virüsler hayatta kalıp çoğalabilmek için bir canlıya ihtiyaç duyar. Elizabeth'in vücudu Red Light virüsü yaşamasına elverişli olduğu için doğal bir rezervuara dönüşür. Bununla da kalmayıp virüs vücutta kaldığı süre boyunca Elizabeth'i istemsizce biyolojik vektöre dönüştürür. Hani sümüklü böcekleri bir parazit etkisi altına alır, onu yüksek bir noktaya çıkması için tetikler ve bir kuşa yem ettikten sonra parazit kuşun içinde yumurtladığı gibi Red Light virüsü de Elizabeth'in beynini eriterek virüsün yayması için tetikler. Yani tek amacı virüsü yaymak için yayan bir karakter olmak olur. Kurgu tarafından baktığımızda bu çok kötü bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Ne empati kurmamızı gerektiren bir durumu var, ne de hak verip savunacağımız bir fikri var. Bu tercih ile karakterin içi tamamen boşaltmış oldular. Kötü adam olmak için kötü adam olan boş karakterlerden bir farkı kalmadı artık. İşin üzücü yanı hali hazırda çok sağlam motivasyonlara zaten sahip bir karakter olmasıydı. İster hepsini ister bir tanesini kullansalar bile Elizabeth karakterini Alex Maker karakteri kadar benimseyip ikonikleşeceğine %90 eminim. Hikaye ve oyun tarafında çok önemli bir konumda olan bu karakteri her konuda harcamayı başarmışlar. Boss havası olarak berbat.
Antagonist olarak berbat, karakter gelişimi olarak berbat. Eğer daha fazla çaba harcasalardı oyundan aldığımız zevki 3 kat arttıracaklardı. Öyle bir karakterden bahsediyorum. O derece önemli bir karakter. Hobisi ve sevdiği bir şeyleri de anlatmak isterdim ama maalesef bir şey bulamadım. Yeteneklerine ve güçlerine geçecek olursam kanı birçok Red Tide virüsü varyantını üretebilir. Bunlardan bazıları insanlığı yok edecek kadar güçlü varyant virüslerdir. İnsanüstü hız, güç ve dayanıklılığa sahiptir. Kendisi bir runner olduğu için geriye kalan tüm Warker'ları kontrol edebilir. Yeteneğin adı ise Kovan Zihni diye geçiyor. Kendisi çok sayıda biyokütle ile kaplayıp farklı canlı formlarına dönüşebilir. Elizabeth hakkında her şeyi anlattım sayılır. Ve ayrıca ne tarz videolar istiyorsanız mutlaka yazmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.